TYT'ye çalışmaya başlayacaksın ama nereden çalışacağını bilmiyorsun. Kaynak seçimi yapacaksın. Hangi kaynak sana uygun bunu da bilmiyorsun. YouTube'da yüzlerce, belki de binlerce YouTube kanalı var. Her dersten bir sürü hoca var. Hangisi sana uygun bunu bilmiyorsun. Peki nasıl başlayacaksın? Gidip bir eğitim koçuyla anlaşacaksın. Ancak aylık 2000-3000 TL gibi ücretler vermek istemiyorsun. O zaman ne yapman lazım? Senin için efsane bir sistem kurguladım. Kurgulamış olduğum bu sistem sayesinde 90 gün boyunca planlı bir şekilde çalışacaksın. Konu mu çalışacaksın, soru mu çözeceksin, yoksa tekrar mı yapacaksın, deneme mi çözeceksin? Hepsi 90 gün boyunca mükemmel bir şekilde planlandı. Tek yapman gereken şey bu programa uymak ve çalıştığın tüm konuları bu sistem üzerinde işaretlemek. Her konuyu ilerledikçe hem ders bazında hem de genel TYT bazında ne aşamada olduğunu, ne kadar konuyu bitirdiğini, ne kadar konun kaldığını net bir şekilde görebileceksin. Çalışma sistemini hallettik. Şimdi ise gelişiminizi takip etmek kaldı. Burada da mükemmel bir TYT deneme analizi kısmımız var. Burada yapman gereken şey de ders ders TYT'de yapmış olduğun doğruları ve yanlışları girmek. Sistem otomatik olarak netlerini hesaplayacak ve yanda görmüş olduğunuz grafiklerde gelişiminizi takip edebileceksiniz. Bu sayede tüm derslerde ne durumdasın, netlerin azalıyor mu, artıyor mu, artma eğiliminde mi, düşme eğiliminde mi, bütün hepsini göreceksin ve kalan sürede çalışmalarını buna göre şekillendirebileceksin. Tek yapman gereken şey profilimdeki linke tıklayarak bu sisteme kayıt olmak.